Dönecek. A K P halka hesap verecek. Gün gelecek, devran dönecek. A K P halka hesap verecek. Gün gelecek, devran dönecek. A K P halka hesap verecek.
Adalet Sarayı'nın önündeyiz. Adalet Sarayımız var. Maalesef içinde adalet yok. Adalet arayan avukatlar, hakimler, savcılar. Ülkenin adalete susamış halkı burada. Bugün de C H P e, İstanbul Örgütü burada herhalde. Sizleri tanıyalım. E, bugüne dair düşüncenizi alalım.
E, merhabalar. E, öncelikle ben Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul İl Başkan Yardımcısı Kemal Ercan. E, sizin de söylediğiniz gibi İstanbul İl Örgütü olarak, Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul İl Örgütü olarak e, tüm e, adalet arayıcılarının sesi olmak için bugün de yine daha önce de olduğu gibi Adalet Sarayı'nın önünde adalet e, isteğimizi, adalet talebimizi, toplumun tüm kesimlerinin adalet e, taleplerini buradan Adalet Sarayı'nın üzerinde, önünden haykırıyoruz. Adalet arıyoruz. Toplumun tüm kesimleri için adalet arıyoruz.
Can Atalay için.
Ee, Can Atalay için arıyoruz. Yine Hrant Dink için arıyoruz. Toplumun tüm kesimleri için adalet arıyoruz. Buradan e, sesimizin çıktığı kadar adalet arayışımızı e, Hem yetkili kurullarla hem Ankara'yla hem de tüm halkımıza paylaşmak istiyoruz.
Peki, başkanımız burada mı?
Ee, başkan bugün yok. Geçen hafta içi gelmişti. Bugün de gelmesini bekliyoruz inşallah. O da olacaktır ama sonuna kadar kalbi burada destekliyoruz. Ee, hep beraber e, adalet arayışımızı sonuna kadar, adalet bu memlekette tesis edilene kadar devam ettireceğiz.
Peki, teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Çağlayan'dayız. Adalet Sarayı'nın önünde hukukçularla beraberiz. Adaletin temsilcileri ama adalet arıyorlar. Bugüne dair düşüncelerinizi almak istiyoruz. Sizleri tanıyalım.
Ben Avukat Gözde Evin, Beylikdüzü İlçe Örgütü'ndenim. E, yapılan çok ciddi bir hukuksuzluk var ve biz de bunun savaşını her daim vermeye hazırız ve burada e, ilçe örgütlerimizle birlikte toplu olarak zaten bu savaşı en iyi şekilde veriyoruz. E, herkes için adalet ve Can Atalay için de adalet diyoruz. E, vekilimize özgürlük istiyoruz. Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Çağlayan'dayız. Adalet Sarayı'nın koskoca Adalet Sarayı binası, binadan e, maalesef sadece binasını görüyoruz ama içinde adalet arayan binlerce insanlar var. Sizleri tanıyalım. Bugün burada e, Cumhuriyet Halk Partililer olarak adalet arayışınızı, nöbetinizi sürdürüyorsunuz. Tanıyalım sizi.
Doğrudur. Adım Mehmet Cedid. İstanbul ikinci bölgeden en genç milletvekili aday adayım. Cumhuriyet Halk Partisi'nden. Ee, öncelikle e, değerli ablalarımız, parti örgütümüz işlerini bıraktılar. Bu soğuk havada geldiler. Adalete sahip çıkıyorlar, demokrasiye sahip çıkıyorlar. Ee, hepsine teşekkür ediyorum. Ee, tabii şöyle bir şey var. Türkiye Cumhuriyeti Devleti e, bir hukuk devletidir. Ee, bunu biz de çok iyi biliyoruz. Ee, anayasamızın ikinci maddesi, Türkiye Cumhuriyeti Devletimiz bir hukuk devletidir. Ve e, kaçıncı maddesi? elli ikinci maddesi şey diyor. E, anayasal mahkemenin kararları kesindir. Yani anayasamızın bir maddesidir bu. E, maalesef bunu bugün görmezlikten gelen veya isteyerek artık bilmem kim ne yapıyorsa e, maalesef bu durumlar darbe, adalete bir darbedir zaten.
Adalete darbe mi diyelim?
Şöyle nitelendirebilirim. E, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde adalet sağlamaktan sorumlu olan Adalet Bakanlığımız var. Onları adalet sağlamaya davet ediyorum. Ee, yani aslında oturup bugün tartışmamamız gereken bir konu yani. Bakın ne hallere düştük. Bunu değiştirmek ancak bizim ellerimizde. Bunun e, değişimini sağlayacak olan bizleriz. Hak, hukuk, adalet aramak için, demek için buradayız.
Geliyor gelmekte olan.
En geç milletvekili aday adayıyım dediniz.
Evet.
Yaşınız kaç?
yirmi bir yaşındayım. Aday adayı olduğumda yirmi yaşındaydım. Ee, kurultayımızdaydık. Ee, parti meclisine aday olduğumda tam yirmi yaşındaydım. Ertesi günü altı Kasım'da işte tam e, parti seçimi yapıldığı günde tam yirmi bir yaşıma girdim. Bunu ister herkes kabullensin kabullenmesin, Türkiye'nin en genç siyasetçisi bizleriz. Cumhuriyet Halk Partisi'nden partimizde gençlerin önünü açıyorlar. Biz de e, bu cesareti aldık, gereğini yaptık. Hayırlısıyla vatanımıza, milletimize hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Yine de adalet nöbetimize sonuna kadar mücadele edeceğiz. Gerekirse meydanlarda direnerek, gerekirse basında, medyada konuşarak bunu elimizden geldiğince dile getirmeye çalışacağız. Ancak bu şekilde adalet sağlarız diye düşünüyorum. Teşekkür ediyorum.
Peki, yolunuz açık olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim.
İstanbul Çağlayan'dayız. Adalet Sarayı'nın önünde adalet arayan insanlar, halk, avukatlar, siyasetçiler, adaylar, her kesimden insanlar, özellikle de Cumhuriyet Halk Partisi'nin Beylikdüzü örgütü, düzü örgütü değil mi?
Aynen, aynen.
Sizleri tanıyalım, ne söylemek istersiniz? Özellikle kadınlara da adalet diyelim değil mi?
Üzgünüz. Her şey için üzgünüz. Yani hak, hukuk, adalet diye yola çıktık. Yıllardan beri bunları söylüyoruz. Bunun mücadelesini veriyoruz. Ama maalesef sesimiz yukarılara duyulmuyor. Çok uzak orası zannediyorum. Sesimiz duyulmuyor.
İsim neydi?
Hülya Cançevik.
Evet.
Yani kadın olarak da adalet istiyoruz. Ee, haksız yargılarını, yargılamayı da istemiyoruz. Yani katiller dışarıda gezerken gazetecilerimiz niye içeride?
Hem avukat Can Atalay hem de bir milletvekili, seçilmiş bir milletvekili.
Bunun zaten tutunacak tarafı yok. Zaten onun hiç içeride olmaması lazımdı. Yani suçu yoktu. Şu anda bile hala bir suçu yok onun. Neden tutuluyor? Esir mi acaba? Biz öyle düşünüyoruz.
Teşekkürler.
Ben teşekkür
İçin özgürlük, e, bütün haksızlıklara uğrayanlar için özgürlük istiyoruz. Anayasamıza kimse dokunmasın istiyoruz.
Hak, hukuk, adalet.
Allah yardımcısı olsun. Allah onu korusun. Bütün, bütün kötülüklerden Allah'ın izniyle kurtaracağız Allah.